Şimdi bizim, ben hep söylerim bunu, bizim Türk filmlerinde de bu vardı yani. Bize böyle, bugün de hala bazı filmlerde dikkat ediyorum. Kötü karakter o kadar kötüdür ki filmlerde dikkat et, bir bardak su istesen vermez.
Tabii.
Halbuki kimse bu kadar kötü değil. Bir bardak su isteyince verir yani insan.
<laughs> Evet.
İyi de o kadar iyidir ki yanından karısını alırsın, ah merhaba der döner yani. <laughs> Filmlerde falan öyledir yani. O iyinin içinde de kötülük vardır. Bu işte bu senin oynadığın karakterde, sana da onun için soruyorum bunları. Hani kötü evet ama ya arkadaş olur ama yani hani yapar da insan bir yerden sonra böyle bir şey durumları gerçekten de var. Ve bu biraz oyunculuğunuzla da ilgili. Dizide müthiş bir oyunculuk çıkartılıyor. Yani bütün oyuncuların e, oyunculuğu çok iyi. Kanal D diye söylemiyorum tabii ki bunu. Şimdi soruyorum sorumu. Ferhat'ı e, kim öldürdü?
Pargalı.
Kim?
Pargalı.
Pargalı. Harika.
Ya bir şey anlatacağım ben.
Harika. Ne, ne o?
Geçen gün bankada sıra bekliyorum.
Anlat anlat.
Ee, bir tane teyze yanıma geldi. Böyle bayağı da işte yoğun bir gün, banka kalabalık falan, işte sıramı bekliyorum. Teyze geldi böyle yanıma. Ee, sen Güney gitti mi? Evet teyzeciğim, ben Güney. Ee, ya Ferhat'ı kim öldürdü dedi. Pargalı teyzeciğim, Pargalı dedim.
Ha.
Gerçekten mi dedi.
Ya.
Söz kimseye söylemeyeceğim dedi bunu. <laughs> Söz ki, yani öyle bir dizi dünyası olmuş ki hepsi birbirine karışmış az önceki gibi.
Karıştı karıştı. Herkesin herkesin kafa karıştı ama cidden merak ediliyor. Senin kafanda acaba kim öldürdü?
Benim kafamda.
Evet. Yani sen diziyi izleyen de birisin yani. Ee, senden onun cevabı. Mesela buraya sorsam şimdi bizim seyircilerimize. Her, ha?
Ece Melek öldürdü.
Senarist öldürecek, şey, öldürtecek birisi ama içinizden sizce Ferhat'ı kim öldürdü?
Anket yapalım, evet anket yapalım mesela.
Güney diyenler, demeyenler demeyeceğim zaten öyle, evet.
Çok az az.
Başka kimden şüpheleniliyor olabilir?
Burak Çatalcalı'dan şüpheleniliyor.
Evet, Burak'tan şüpheleniliyor olabilir. Kim? Cemre öldürdü.
Cemre nasıl öldürebilir ki? Orada olay <laughs> yerindeydi.
Cemre orada. Yere düşüyor.
Banu.
Cemre yere düşerken
Değil mi? Çat diye. <chuckles>
Zeynep öldürdü diyorsunuz. Babası öldürdü diyenler var.
babadan da şüpheleniliyor.
Var mı arttıran arkadaşlar aramızdan? Murat, sence kim öldürdü Ferhat'ı?
Ee, Güney öldürdü bence.
<laughs> Arkadaşlar,
<laughs> Herkes Güney dedi.
Biri Kıvanç öldürdü dedi ya.
Güney'i, Güney'i kimin öldürdüğünü de e, bulduk. Ormandaki sahneyi hepiniz hatırlarsınız. E, ormanda öldürüldü biliyorsunuz. E, Kuzey yanından ayrıldıktan hemen sonra arkadan kurşunu yedi. E, ve gittik baktık acaba kim öldürdü diye o sahneye. Hep beraber bir izleyelim bakalım Güney'i, şeyi, e, Ferhat'ı kim öldürmüş.
Eğer beni öldürürsen Cemre de ölür. Ali mi değerli senin için, Cemre mi? Bırakın kızı.
Seni seviyorum.
Yerine.
Kim ateş etti lan? Kim ateş etti lan?
Ben ateş ettim lan!
Kim ateş etti lan?
Ne var? Ben ateş ettim. Ama buradan sekip de vurdum.
Kim ateş etti lan?
Biz ateş ettik.
Kim ateş etti lan?
오빤 강남스타일.
Gel gel, çocuklardan görmüştüm gam gam dansı. Burada bizi kimse görmez, gel yapalım.
Kuzey!
Kim ateş etti lan?
Kuzey mi lan o? Oha! Buradan kaç! Kaç!
Kim ateş etti lan?
Ferhat'ı vurmuşlar, Ferhat'ı vurmuşlar.
Kim ateş etti lan?
Pepe, Pepe çok üzülüyor.
Kim ateş etti lan?
Fatih Hoca dedi ki kaleyi görünce gelişine vur. Ben de vurdum.
Kim ateş etti lan? Kim ateş etti lan?
Vurdun gittin insafsız.
Kim ateş etti lan? Kim ateş etti lan?
Bana saksı muamelesi yapamazsınız. En çok bana soracaksınız. En çok bana!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Oh.